Davaya yardım etmek isteyenlere nasihatler. Uzaktan hizmet. Allah'a hamdolsun, tevhid daveti her geçen gün biraz daha büyüyor, dal budak salıyor. Zira tevhid daveti, kökleri Allah tarafından sağlamlaştırılan, bakımı enbiya tarafından yapılan, sulaması seçkinlerin kan, ter ve gözyaşıyla gerçekleşmiş bir ağaç gibidir. Zaman içinde insi ve cinni şeytanlar bu kutlu ağaca musallat olsa da, her seferinde sağlam köklerinden güç alarak yeniden büyümüş, semaya doğru yükselmiş, bahtiyar insanları gölgesinde barındırmıştır. Allah'ın tevhidi nasıl örneklendirdiğini görmedin mi? Güzel söz, La ilahe illallah, kökü sabit, dalları ise gökyüzüne ulaşmış güzel bir ağaç gibidir. O ağaç, Rabbinin izniyle her zaman yemişini verir. İnsanlar öğüt alsınlar diye Allah onlara örnekler veriyor. Kötü söz, şirkse, kökü yerden koparılmış, istikrarı olmayan kötü bir ağaç gibidir. Allah, iman edenleri dünya hayatında da, ahirette de sabit sözde, La ilahe illallah'la sapasağlam kılar. Allah, zalimleri saptırır ve Allah dilediğini yapar. İbrahim Suresi yirmi dört yirmi yedi. Hiç şüphesiz tevhid daveti, Allah'ın korumasında ve gözetimindedir. İnsanlar bu davete destek versin veya vermesin, bu davet gerçekleşecektir. Hiç kimsenin olmadığı yerde Allah bir küçük çocukla, şehrin uzak bir köşesinden koşarak gelen tek bir adamla, bazen de yerden çıkardığı bir hayvanla bu daveti sürdürecek, dinine yardımcı olacaktır. Dinini var ederken kimseye ihtiyaç duymadığı gibi, dinine yardım ederken de kimseye muhtaç değildir. Şayet insan, Resullerin çağrısına kulak verir ve bu davete yardımcı olursa, kendisine yardım etmiş olur. Ey iman edenler! Siz Allah'a yardım ederseniz, Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar. Muhammed Suresi yedi. Bugün gelişen teknik araçlarla birlikte İslam'a hizmetin yolları çeşitlenmiş, birçok insanın bu davete yardımcı olması için yeni fırsatlar oluşmuştur. Dünyanın bir ucunda yaşayan bir Müslümin bildiği bir yabancı dille, teknik bazı bilgilerle, hiç olmadı davet materyallerini yaygınlaştırmasıyla hizmet kervanına dahil olması kolaylaşmıştır. Allah'a hamdolsun, azımsanmayacak sayıda bahtiyar insan, yiğit muvahhid ve muvahhide hizmet kervanına katkı sunmaya başlamış, insanların tevhid davetiyle tanışmasına aracı olmuştur.
Bahtiyar diyorum zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam'a hizmete muvaffak olanların Allah tarafından sevildiğini, seçildiğini haber vermiştir. Enes radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah bir kulu hakkında hayır dilerse onu kullanır. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü, o kulu nasıl kullanır denildi. Allah Resulü ölümünden önce onu salih amel işlemeye muvaffak kılar buyurdu. Tirmizi. Allah bir kulu için hayır diledi mi onu kullanır, istihdam eder. İstihdamdan kasıt onu hayırlı, salih bir amele muvaffak kılmasıdır. Bu, Yüce Allah'ın lütfudur. Peki kula düşen bir sorumluluk var mıdır? Elbette vardır. Kula düşen sorumluluk, o salih ameli korumak, insi ve cinni şeytanların o salih ameli yağmalamasına, yani amelini iptal etmelerine engel olmaktır. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve amellerinizi boşa çıkarmayın. Muhammed Suresi otuz üç. Sebre İbni Ebu Fakih radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şeytan, Ademoğlunun her yerde önüne oturur. Müslim olma yolunda yine önüne oturur, engeller çıkarmaya ve Allah yolundan saptırmaya çalışır ve yeni Müslim olan birine şöyle der: Sen Müslim oldun, babanın ve atalarının dinini terk ettin ha? O kimse şeytanı dinlemez, ona isyan eder ve Müslim olarak kalmış olur. Şeytan, hicret eden kimsenin de yolunu keser, önüne oturur ve şöyle der: Kendi vatanını ve yurdunu terk edip nasıl hicret edersin? Hicret etmek, dizginlerinden bağlanmış at gibidir ve çok sıkıntılıdır, der. O kimse de ona isyan edip onu dinlemez ve hicretini yapmış olur. Sonra şeytan cihat yolu üzerine oturur ve şöyle der: Cihat yorgunluk demektir. Hem kendini yorarsın hem de malını kaybedersin. Savaşacak ve öldürüleceksin. Karın başkasına nikahlanacak. Malların taksim edilecek. O kimse de şeytanın bu sözlerine kulak vermez ve isyan ederse cihadını yapmış olur. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim bunları böylece yaparsa o kimseyi cennete koymak Allah üzerine bir borçtur. Savaşta da öldürülse, boğularak da ölse, hayvanın sırtından düşüp de ölse Allah o kimseyi mutlaka cennetine koyacaktır. Nesai, Ahmet. Okuduğumuz hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç örnek vermiştir. Şeytanın insanı hayırdan alıkoyma çabasına dair verilen bu örnekleri hayatın tüm alanlarına teşmil edebiliriz. Biz bir hayra yöneldik mi mutlaka şeytan yolun başına oturur ve bizi alıkoyacak bahaneler üretir. Biz bu şeytani vesveselere karşı ne yapabiliriz? Ta ki amellerimizi iblis ve avanesinin yağmasından koruyalım.
Her şeyden önce bir hayır yoluna koyulduktan sonra aklımıza gelen engelleyici düşüncelerin birer vesvese olduğunu bilerek başlayabiliriz. Bu düşüncelerin vesvese olduğunu bilmek, yolun yarısını geçmektir. Aksi halde insanoğlu yaptığı her kötülüğü aklileştirme özelliğine sahiptir. Kur'an bu sürece kötü amelin insana süslü gösterilmesi der. Bunu bazen şeytan yapar, bazen insanın bizzat kendisi. Nefsimizi ıslah tezkiye çabasında şeytani ve rahmani düşünceleri birbirinden ayırt edebilmek, ilk düğmeyi doğru iliklemek demektir. Ölçü şudur. Başladığımız bir hayrı yarım bırakmaya dönük bir düşünce şeytanidir. Başladığımız hayra sahip çıkmamızı, sonuna kadar götürmeyi ve sebatı salık veren her düşünce rahmanidir. Hayırdan bizi engelleyen her düşüncenin vesvese olduğunu anlarsak, şeytanın özel hedefinde ve özel ilgi alanında olduğumuzu biliriz. Buysa bizi iblisten daha güçlü bir kuvvete sığınmaya mecbur eder. O da alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınma, istiazedir. Şeytandan sana bir dürtü, vesvese gelirse Allah'a sığın. Şüphesiz ki O, işiten ve dualara icabet eden Semi', her şeyi bilen Alim'dir. Korkup sakınan muttakileri, şeytanlar vesvese ve kışkırtmalarıyla kuşattığında Allah'ı anıp hatırlarlar. Bir de ne göresin, hemen o halden kurtulmuş, şeytanın vesvesesine karşı basiretli hale gelmişlerdir. Araf Suresi iki yüz iki yüz bir. Bizler samimiyetle Allah'a sığınırsak, O mutlaka bizi koruyacaktır. Bu, O'nun kendisine sığınanlara bir vaadidir. Şeytan, insana hayrı bırakmalısın diye yanaşmaz. O, bu tip durumlarda insana sağdan ve Allah'la aldatarak yaklaşır. Bazen kişinin geçmiş veya şimdiki kusurlarını akla getirir. Bunca kusura rağmen sen bu amele layık değilsin der. Bazen kişiyi daha hayırlı amellerle meşgul eder. Kitap okumak, ilim talep etmek, başka bir alanda hizmet etmek gibi amelleri gündeme getirir. Şu an yaptığı amelin kişiyi daha hayırlı amellerden alıkoyduğuna ikna etmeye çalışır. Bu da olmazsa beraber çalıştığı arkadaşlarıyla ilgili şüpheler, sorular gündeme getirir. Yapılan işin olağan işleyişi veya her insanda bulunabilecek olağan kusurları büyüttükçe büyütür. Kişi bilmelidir ki bir amele muvaffak kılınmışsa bu yine Yüce Allah'ın bir lütfudur. Var olan kusurlarına rağmen Rabbi onu bu amele layık görmüştür. Şayet bu durumun bir etkisi olacaksa kişinin Rabbine olan sevgisini arttırmalı, merhametinden dolayı ona şükretmeli ve bir lütuf olan salih amele dört elle sarılmalıdır.
Kişi bilmelidir ki en hayırlı amel anın vacibi, yani başlayarak sorumluluk üstlendiğimiz ameldir. Amelleri iptal etmek ve yarım bırakmak Allah'ın hoşnut olmadığı davranışlardır. Ayrıca bugüne kadar okunmayan kitap, elde edilmemiş şer'i ilim veya başkaca bir salih amel dün boştayken aklımıza gelmiyordu da yeni bir yola koyulunca mı aklımıza geliverdi? Acaba bu şeytanın alıkoyucu bir adımı veya saptırıcı bir vesvesesi olabilir mi? Zira şu an yaptığımız amel bir vakıa, bir gerçektir. Kendisi için amellerimizi bırakmayı düşündüğümüz şey ise ihtimaldir. Akıl sahibi insan bir zan uğruna yakini terk etmez. Kişi bilmelidir ki bireysel çalışmalarla cemaatsel çalışmalar arasında fark vardır. Cemaatsel çalışmaların kendine göre bir ritmi, bir işleyişi vardır. Orada çalışan kardeşlerin sorumlulara ve diğer çalışma arkadaşlarına karşı yükümlülükleri vardır. Sonra sizin çalışmaya katıldığınız amel, büyük bir çalışmanın yalnızca bir parçasıdır. Ya bir çalışmanın öncülü ya da tamamlayıcısıdır. Dolayısıyla kendisinden önceki ve sonraki adımlarla bağlantısı vardır. Buna binaen her adımın planlanması, çalışanların o plana uygun hareket etmesi ve sürecin bir bütün olarak kontrol edilmesi gerekir. Ne demek istediğimizi somutlaştıralım. Örneğin çalışma alanımıza dair bir soru soruyoruz. Soru sorduğumuz arkadaşımız cevap için bizi bekletiyor. Evet, bu zaman kaybına sebep olabilir. Ancak genel planlama içinde o sorunun cevabını bulmak, ilgililerle paylaşmak ve kesin bir sonuç alarak dönüş yapmak o işi muhkemleştirir. Yalanın, zannın, baştan savma iş yapmanın, disiplinsizliğin yani İslami çalışmanın afetlerine kapı kapatır. Bu da işin ihsan üzere yapılmasıdır ki, zayi olmayacak, kalıcı ve faydalı ameller ihsan üzere yapılan amellerdir. Başka bir örnek verecek olursak, söz gelişi kendi alanımızla ilgili olmayan bir soru soruyoruz. Kardeşimiz bizi sorumlu birine yönlendiriyor. Bu, bizi baştan sağması, önemsememesi midir? Şeytana sorarsanız evet. Ancak şeriat, akıl ve hikmet nazarıyla bakarsanız, kardeşiniz size iyilik yapmış ve saygı göstermiştir. Zira bilmediği bir konuda size cevap verseydi, size kötülük yapmış, işleyişin dışına çıkmış olurdu. Sizler, kendi koyduğu kurallara bağlı insanlarla çalıştığınız için Allah'a hamd etmelisiniz. Unutmamalısınız. Kuralsızlık nefse hoş gelebilir. Ancak kuralsız yerde heva vardır ve hevadan hayırlı bir sonuç alındığı görülmemiştir. Kurallar ve kurallara bağlı insanların çalışması gecikmeye sebep olabilir. Ancak netice hayırlı olacaktır. Şayet sahabenin eğitim metoduna dikkatlice bakarsanız şunu göreceksiniz. Onlar hep beklediler. Bu sabırla bekleyiş onları olgunlaştırdı, hamdılar, oldular, piştiler.
Müşriklerin eziyetlerine sabrettiler ve Yüce Allah'ın hicret ve cihat iznini beklediler. Soru sordular, vahyin gelip cevap vermesini beklediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir mecliste tebessüm edip gözlerine bakmasını ve onlarla konuşmasını beklediler. Bazen kapısında oturup çıkmasını beklediler. Allah'ın vaadini beklediler. Bekledikçe piştiler, olgunlaştılar. Nefsin aceleciliğini bekleyerek yendiler. Beklemek insanı terbiye eder, hırsı azdırır. Çağ hızlanın diyor. Biz de bekleme, sabır ahlakını ihya edelim diyoruz. Sizce amel etmeye değecek olan hangisidir? Selam ve duayla.